İmam Beyhaki Şuab-ül İman'da nakletmiş. Ve zâdel Beyhaki fi Şuabil İmani bi rivayeti Fedale vel mücahidu men cahede nefsehu fi taatillahi vel muhaciru men hecerel hataya ve zunub. İmam Beyhaki Fedale bin Ubeyd radıyallahu anh'tan nakletmiş. Şuab-ül İman isimli eserinde. Bu rivayetin devamı olarak şöyle bir ziyade cümle var. Fazla cümle var. Öbürlerine göre fazla. Mücahid men cahede nefsehu fi taatillah, Allah'a taatte, Allah Teala'nın emir ve yasaklarına riayette, boyun eğmede nefsiyle cihad eden kimsedir. Vel muhaciru, muhacir de men hecerel hataya ve zunub, hata ve günahlardan, küçük ve büyük günahlardan da diyebiliriz. Uzak duran, onları kendisinden uzak tutan, onlardan uzaklaşan kimse de mücahit, muhacirdir. Buradaki Fedale bin Ubeyd Evsli bir sahabidir ve bize gerçekten önemli bir varyant, önemli bir detay naklediyor. Mücahit, nefsiyle cihad eden kimsedir. Allah Teala'ya taatte, ibadette nefsiyle cihad eden kimsedir. Biz biliyoruz ki nefsiyle bu cihadı hakkıyla yapamamış kimselerin düşmanla cihadı göze alması ve onda muvaffak olması çok zor. Çünkü düşmanla cihat, mukatele bir kıvam işidir. İmanda, ihlasta bir kıvam işidir. İşte kişiyi o kıvama da nefisle cihat getirir. Reca'na minel cihadil asgari ilel cihadil ekber gibi bir söz nakledilir. Bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisi olarak zayıftır senedi. Ama tabiundan İbrahim bin Ebi Able'nin sözü olarak doğrudur. Gazadan dönen, cihattan dönen bir topluluğa şimdi siz küçük cihattan büyük cihada döndünüz demiş. Doğru, küçük cihat gerek öncesinde gerek sonrasında mutlak surette büyük cihat tarafından Takviye edilmesi gereken bir şey. Büyük cihattan dönersiniz, savaşı kazanmışsınızdır, muzaffersinizdir. Bir gurura, kibire kapılırsınız. O gazilik ve savaştan elde ettiğiniz diğer dereceler, faziletler silinir gider. Çok önemli. Bir şeyi ben yaptım, biz yaptık, ben başardım demek, insanın çok kolayca kapılabildiği bir gurur ve aldanma halidir. Hemen oluverir, hemen geliverir. İnsanın kendinde böyle bir şey görmesi hoşuna gider. Ben yaptım demek, ben başardım demek insana bir de güven verir, özgüven verir hatta. Dolayısıyla çok tehlikelidir. Onun için biz Allah Teala'dan bizi bir şeye muvaffak kılmasını dileriz. Ben başardım demeyiz. Tevfik Allah'tandır deriz. Muvaffakiyet vermek Allah'tandır deriz. Tevfikle başarı arasında bu bakımdan bir fark var. Başarıda merkezde insan var. Ben başardım diyor. Ama tevfikte Allah Teala'nın seni o işi yapmayı sana müyesser kılmasıyla yapmış olmanın ifadesi var. Böyle bir uygunluk oldu. Allah Teala'nın iradesi senin buradaki kesbinle, cehdinle örtüştü ve buna muvaffak kılındın. Dolayısıyla o ben yaptım oldu meselesi üzerinde önemli durulması gereken bir mesele. Bu sebeple Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Mekke'nin fethinde kendisini oradan tabiri caizse sürüp çıkarmak istemiş insanlara karşı muzaffer bir komutan edasıyla değil, üzerine bindiği hayvanın boynuna alnı değecek kadar tevazuyla kafasını eğmiş bir şekilde girdiğini görüyoruz. Bu çok önemli bir şey. Önünde artık durabilecek hiçbir güç kalmamış. O Mekke'nin azılı müşrikleri, Kureyş'in burnu havada müşrikleri artık onun önünde saygı duruşuna geçmişler, teslim olmuşlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kaynakları diyor ki hayvanının üstünde, bindiği bineğin üstünde tevazudan boynu hayvanın, alnı hayvanın boynuna değecek kadar neredeyse öyle eğilmiş bir vaziyette girmiş. Çok önemlidir. İnsanın aldandığı çok önemli, hassas, gizli, ince noktalardan birisidir. Onun için sahabe-i kiramdan, tabiundan, pek çok seleften, pek çok kimseden cihatla ilgili anlatımlara baktığınız zaman öncelikle nefisle cihadı da vurgu yaptıklarını görürsünüz. Mesela Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'ya birisi cihadı sormuş. Cihat nedir demiş. <clears throat> O da Önce nefsinle cihad etmeye bak, oradan başla. Cihat nedir diye sorana önce nefsinle cihattan başla, nefisle cihattan başla. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den gene bu cümleden olmak üzere mutlaka dikkatte tutmamız gereken, hemen bu bağlamda hatırlamamız gereken bir rivayet daha var. Buyurmuş ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, "Leyse aduvvukellezî izâ kateleke edhalekel cennete ve izâ kateltehu kâne nûren leke ve innemâ a'da aduvvuke nefsuk elleti beyne cembeyk." Senin düşmanın seni öldürdüğünde seni cennete sokan, şehit eden yani cennete sokan yahut sen onu öldürdüğünde senin için bir nur olan kişi değil. Gazada, cihatta, savaşta düşman seni öldürürse seni cennete sokar. Şehit olur, cennete gidersin. Sen onu öldürürsen gazi olursun. Nurun ala nur olur. Sana bir fazilet, bir üstünlük, bir derece kazandırır. Ama düşman bu değil. Kim düşman? Senin en büyük düşmanın, e'da aduvvike, en büyük düşmanın nefsindir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İki yanının arasındaki nefsindir. Yani bedeninde taşıdığın, benliğin olarak hissettiğin, sana hükmeden nefsindir. En büyük düşmanın budur. Bu sebeple Hz. Ebubekir radıyallahu anh kendisinden sonra halife olarak Hazreti Ömer'i bırakmıştı biliyorsunuz. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a ilk tavsiyelerinden birisi şu: اَوَّلُ مَا اُحَذِّرُكَ nefsuk elleti beyne cembeyk. Seni sakındırdığım, sakındıracağım ilk şey nefsindir. Nefsine dikkat et, nefsine hakim ol. Öyle tehlikeli bir göreve geliyorsun ki Müslümanların halifesi oluyorsun. Nefis burada hemen devreye girer. Kişiyi hemen etkisi altına alır. Etrafında bir sürü insan olur. Arkandan gelirler, seni pohpohlarlar. Yoldan çıkartırlar. Bunun için Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olduktan sonra Kimsenin görmeyeceği yerlerde kendi kendisine be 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 Hattab'ın oğluna bak halife olmuş da şişiniyor diye kendi kendisinin o gururunu kırmak için telkinlerde bulunmuş. Bunu duyanlar var gizliden, farkında olmadan. O duvarın arkasında kendisini böyle zemmederken nefsini, onu duyup da bize nakledenler var. Hattab'ın oğlu Hazreti Ömer halifeyken duvarın arkasına geçti. Kimsenin görmediği düşüncesiyle kendi kendisine böyle hitap etti diye. Çok önemlidir.